Bu bizim bildiğimiz binlerce binlerce dansöz var ama sen Bulgarca söylemişsin parçayı. Ne ne diyor? Oradaki parça ne diyor?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Ya Bulgarca ezber ezberlettiler, okudum abi.
Nasıl bilmiyorsun? Ama ne kadar içten okumuşsun, biliyormuşsun gibi.
Tabii.
Da da projnaka da böyle bir biliyormuş havalarında.
Ay işi işin kötüsü orada şimdi hit olacak. Ee, öyle görünüyor yani, beşe falan dörde çıktı listelerde. Çağıracaklar beni yarın bir gün Balkanlara. Gideceğim, pitam te posledno no daj mi nadejna.
Ama böyle gitme Balkanlara yani, onu bir onu bir şey <laughs> onu bir ona bir ayağa çekelim.
<laughs> Hayır, soracak adam, soracak adam.
Daha daha gümrüğe gelmiş pasaport diyor. Ben Serdar Ortaç. <laughs> Ay Allah.
Hayır, soracak adam ne diyorsun abi diyecek. Bilmiyorum yani.
Abi bırak, o da Bulgaristan'da kafiye de yok. Rahatsın orada istediğin gibi.
<laughs> Olmaz mı? Pitam te posledno no daj mi nadejna, može da egrajno no daj mi nadejna. Var işte.
Rasvitali yablani gruşi pabidi manadrakoi vihadi lila na berekatişa nahavisaki bereg nagrtoy.
Bak sen dal...
Aa.
<laughs> Hocam sen... <laughs>
Rasvitali. Unuttum.
Sen dalganı geç.
Manidiku bereg nagritoy. Ihadi ilana berekatyusha nahavisaki berek nagrtoy. Ihadi ilana berekatyusha nahavisaki berek nagrtoy. Her şeyden biraz öğrendik yeri, yeri geldikçe. Vallahi sözleri doğru, yemin ediyorum doğru. Vallahi doğru.
Ne diyor, ne diyor?
Rasvitali yablani igruşim, e, hani e, Rasvitali yablani igruşi diyor.
Ha. Ha.
Sonra da diyor ki, sonra diyor ki ben ne dediğimi bilmiyorum aslında diyor. O da bilmiyor yani.
Ay.
Abi bu e, Katyusha isimli bir kızı anlatıyor.
Abi sen yani göreceksin bak. Patlayacak şarkı orada. Ondan sonra soracaklar, ben böyle bakacağım.
Abi inşallah patlar, inşallah bol para kazanırsın, inşallah ucundan biz de görürüz.
E dansöz senelerini... Orada para falan yok abi, Bulgaristan.
Evet de yani hani kazandığın kadarını kazanırsın <laughs> kendilerine göre onlar da...